Hacettepe Ülkücü Teşkilatı'nın reis değişimi ve bayrak devir teslimi törenine izin vermeyeceklerini ifade eden öğrenciler olarak Yemekhane meydanında buluşup bu teşkilatın aslında neye hizmet ettiğini ve nasıl bir çete olduğunu teşhir eden bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Basın açıklamamız sırasında sözde okulun ve bizlerin güvenliği için yüzlerce polis, onlarca özel güvenlik bizleri çevrelerken eli kanlı çete üyelerini sabah okula kimlik kontrolü dahi yapmadan yanlarında palalarla ellerini kollarını sallayarak girmelerine göz yumdular. Öğle saatlerinde ise faşist çetelerin okuldaki Nacho adlı özel işletme içerisinde kendileri, içerisinden kendileri teşhir eden sıra arkadaşlarımıza saldırdı. Tehditler savurdu. Bulundukları mekanın çatısından öğrencilerin üzerine soda şişesi, cam parçaları, sandalye, tuğla ne bulurlarsa göze gözü dönmüş bir şekilde fırlattılar. Yüzlerini maskelerle kapatmış, ellerinde palalarla bizleri tehdit eden faşist çeteleri, faşist çeteler tüm bunları yaparken her fırsatta bizlerin can güvenliğinden bahsedip önümüze barikat yığanlar izlemenin ötesine geçemedi.